Merhaba arkadaşlar. Trakya Solar Enerji firmasının Uzunhacı Köyü'nde kurmuş olduğu, kurmuş olduğumuz Lorenz P S bin sekiz yüz solar sulama sistemini gösteriyoruz şimdi sizlere. Gördüğünüz gibi Lorenz pompa sürücüsünün kendisi kutu içerisinde. Bunlar da güneş panellerimiz. on sekiz adet yüz watt panelden oluşmaktadır. E, toplamda bir nokta sekiz kilowatt panel. elli beş metreden günde otuz metreküp su çekebilmektedir. Şimdi size çalışmasını da gösterelim. Evet, burada da kuyumuz. Aç pompayı. Evet, burada da kuyumuz toplamda doksan bir metre derinlikte ve yüz yirmi beş çap-, e, milimetre çapındadır. Evet arkadaşlar, şu anda Lorenz pompamız çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi saatte üç metreküp su basabilmektedir. Eğer sizin de su ihtiyacınız varsa ve bedava karşılamak istiyorsanız bizim firmamızla iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.